Gezdim, geldim. Aldım gene havamı. Sokaklarda bulamadım civanı. Nerede mertlik, eksik verdi parayı. Paha seri, bitsin günün görecek. Eksik tartan o marketin kantarı. Söyle benden sahibine selamı. Vermiş mi hiç helalinden zekatı? Tartan seri, bitsin ayar gelecek. Bostan boyu çalım satan ak kavak. Ey şu boynun, garip sana bakacak. Kesme vaktin geçti bu yıl, vakit dar. Bıçkın seri, bitsin hızar dönecek. Beyaz düşmüş şükürsüzün mor sakal. Geçti devrin, artık yersen sonbahar. Çelme yedin, anla bunu be adam. Hücum seri, bitsin makas değecek. İrfan görmez şu gönlümün kanalı. Nereden buldun, kim kaybetmiş imanı? Vebal koktun, bırak artık yalanı. Doğru seri, bitsin yalan sönecek. Ah ah, göçü verdi şu başımın ağrısı. Hiç görmedim böyle tatlı şamarı. Nerem gitmiş, tekrar dene vuranı. Çatlak seri, bitsin garip gidecek, gidecek.